Çok heyecanlıyım. Bildin. Bravo. Çok heyecanlı. Bildi. <laughs>
Oyun oynamak istiyorum.
Bravo Rabia.
Şöyle oyun oynamak istiyorum. Sen bazı ben zengin
Bravo. <laughs> Bilemedin Eymen. Bekle bekle. Eymen dur Eymen. Dur. <laughs> Hadi bul bakalım. Dikkat, dikkatli ol. Odaklan. Seç bir elini. Yo yo yo. İlkinde bilemedin ama bir daha sakla Kerem.
Ya ne zaman bildik ama?
Aç bakalım Kerem. Yok. Hadi bir daha. Bulana kadar devam.
Bu oyunu nasıl bileceğimizi bile bilmiyorum.
Yes. Bravo Eymen. Şimdi sen saklıyorsun.
Kerem evde var valla. Bana bak bana bak.
Bulamadı. Hadi bir daha Eymen.
Gördün mü? Evet.
İki elini de eşit tut Eymen. Yan yana tut iki elini de.
Hmm. Kamera var.
<laughs> Yine bulamadın Kerem. Hadi bir daha Eymen.
Orada var.
Bravo.
Birazcık da oturma.
Aa. Hadi bir daha. Aa. Hadi bir daha. Ne? <laughs> Hadi bir daha. Yes, şimdi oldu. Doruk şimdi sen saklıyorsun. Al çiçeği. <laughs> Buldun. Bravo. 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 Buldu. <laughs> Bravo. Şimdi sıra sende. Aa. Bir daha sakla.
Bildi. Bravo. Tebrik ederiz.
Enes, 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 Enes.
Yes. <laughs> Şimdi Mehmet Ali saklıyor.
Anne, baba.
Doğru bildin. Bravo. Bildi. Sıraç, şimdi sen yapıyorsun. Sakla çiçeği. Uh-oh.